Merhaba. Jantlarımızı boyama işleminde ilk önce zımparayla başlıyoruz. Jantlarımızdaki çizikleri ve kirleri arındırmak için ilk önce kalından inceye doğru zımpara yapıyoruz. Benim jantımda çok derin çizikler olmadığı için macun çekme işlemine gerek duymadım. Eğer sizin jantınızda varsa macun çekerek düz olmasını sağlayabilirsiniz. Zımpara işlemini kalından inceye doğru yapıyoruz. Ben ilk önce yüz seksen, iki yüz yirmi ve en son altı yüz olaraktan yaptım. Siz dilerseniz sulu zımpara yapabilirsiniz. Sulu zımpara daha kolay olur. Zımpara işlemi bittikten sonra jantımızı güzelce yıkayıp tozdan ve kirden arındırıyoruz. Diskimizi veya kampanamızı güzelce poşetle kapatalım boya gitmemesi için. Ardından lastiklerimizin yanlarını güzelce maskeleyelim. Ben kart sıkıştırdım. Siz isterseniz bantlayabilirsiniz de. Astarımızı güzelce bir dakika çalkalıyoruz. Önce farklı bir yere sıkın. Ucunda pislik olursa gelmesin diye. İnce yirmi santim uzaktan ilk katımızı atalım. İnce olacak şekilde atıp kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra ikinci katı biraz kalın atıyoruz ve tekrar kurumasını bekliyoruz. Astarımızı atıp kuruduktan sonra eğer akma varsa bazı bölgelerinde zımpara yaparaktan oraları eritin. Astar işlemimiz bittikten sonra boyaya geçiyoruz. Boyayı dilerseniz, e, sıcak suyun içinde bekletebilirsiniz. Püskürtmesi daha iyi oluyor ve bir iki dakika çalkalayın. E, yine yirmi santim uzaklıktan az az püskürtüyoruz. İlk katı az atıyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Ben boyayı sanayide boyacıdan aldım. Jant boyası diye. Dilerseniz farklı renklerini, e, kendinize bastırabilirsiniz orada. Veya nalburdan da alabilirsiniz. Spreyimizin ucunu bazen bir bez yardımıyla silelim ki püskürtüp, e, boyada iz bırakmasın. Aralıklarla silin.
İlk katımız kurudu. Ee, şimdi ikinci kata geçiyoruz. İkinci katı da e, normal astar ve boyayı ilk katını yaptığımız gibi yapıyoruz. Ve kurumasını bekliyoruz. Ben e, fazla fazla vurdum boyayı. üç kat dört kat yaptım. Siz de dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. iki katta bitirebilirsiniz de size kalmış. E, yalnız boya vurmadığınız yerleri iyice kontrol edin. Her tarafa vurup vurmadığınızı. Ve boyanın üstünde fazla bekletmeyin akma olmaması için. Acele etmeden yavaş yavaş. Şimdi boya işlemimiz bitti. E, vernik atacağız. Boyayı koruması için ve parlaklık sağlaması için. Verniğimiz de yine boya gibi yirmi santim uzaklıktan aralıklarla atıyoruz. Siz dilerseniz bir katta da bitirebilirsiniz. Ee, ben yine iki kat attım. Ee, güzel parlaması ve boyayı daha iyi koruması için. Verniğimi kuruduktan sonra tekrar ikinci katını atıp boya işlemini bitirmiş oluyoruz. Boya işlemimiz bittikten sonra maskelemeyi söküp jantlarımızın son durumunu bu şekilde görmüş oluyoruz.